Umut gelmişsin hemen.
Hocam bir deneyeyim dedim. Siz de hemen açtınız.
<laughs> Şansa. Ya şimdi onu çeyrek geçe benim de eşimin dersi var. O yüzden şey yapmam lazım. Tek bilgisayar var. İki kişi online ders veriyor.
Anladım hocam. Hocam ben size bir soru soracağım.
Soru mu?
Bu KPSS orta öğretimde bizim bölüme girme olasılığım var mı hocam?
Vallahi sanmıyorum ya.
Yok mudur?
Aa.
Yani mesela şöyle bir şey duydum. Düz liselilere göre bizim şansımız daha yüksekmiş, atanma şansımız. Öyle diyor herkes ama
Ama nereye atanacaksın mesela? Ne olarak?
yani kendi bölümün olur, başka bölüm olur, teknisyen olarak girebilirmişsin. Öyle diyorlar ama
Ha. Vallahi iyi araştırmak lazım ya. Ya çok bir hakim olduğum bir konu değil açıkçası Umut. Tabii ki sizin meslek biraz da yani meslek lisesi olduğu için biraz daha şansınız yüksektir bir yerlere girmekte ama işte ona iyi araştırmak lazım. Öyle bir şey varsa da değerlendir tabii.
anladım hocam.
Ahmet Berke sen nasılsın bakalım?
Hocam sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir, ne yapalım işte evde. Oturuyoruz, ders veriyoruz. Arkadaşlar ben başlayacağım. Artık fazla beklemeyeceğim. Zamanımız az çünkü 20 dakika. Bunu bitirmemiz lazım. Kazan donanımlarına gelince arkadaşlar emniyet valfleri evde yüksek basınçtan koruyan, yüksek basınç olduğu zaman açıp içerideki basıncı azaltan valflerdi. Nanostop valve bahsetmiştik. Kazan üzerinde bulunurlar ve üretilen su buharının dış devreye verilmesini veya dış devreden tamamen kesilmesini sağlarlar. Yardımcı stop valve, kazanların yardımcı buhar devrelerine, dolayısıyla yardımcı makinelere buhar verilmesini sağlayan valftir. Su kolunu üzerinde tesviye şeridinin bağlandığı ve geminin başkıç veya yalpa yapmasına etkilenmeyen ve su düzeyinin doğru olarak okunmasını ve görülmesini sağlayan silindirik borulardı. Tesviye şeridi, buhar bölümü kazan zarfı ve su kolonlarına bağlanan ve kazan içindeki su seviyesinin doğru bir biçimde görmeye yardımcı olan kazan donanımlarıydı.
Buradaki şeyleri iyi çalışın arkadaşlar. Bu tanımlara. Tecrübe muslukları kazan içindeki su düzeyini öğrenmeye yarayan musluklardı. Besleme suyu regülatörleri kazan içindeki su düzeyini sabit tutmaya yarayan ve su seviyesinin tehlikeli biçimde yükselip alçalmasını önleyen cihazlardır. Blöf valfleri zaten bahsetmiştik. Brine valfi kazan su yüzeyindeki yağ, köpük, yabancı maddeleri kazan dışına atılmasını sağlayan valflerdi. Alev borulu kazanların blöfüne başlamadan önce brine valfi açarak su yüzeyindeki yağ, köpük maddelerin kazan dışına atılmaları sağlanmaktaydı. Aksi halde blöf sırasında alçalan suyun yüzeyinde bulunan yağ, alev ve payanda boru ile külhanların dış yüzeyini salma ihtimali vardı. Külhan çökme nedenlerinden birisi de buydu arkadaşlar. Salinometre musluğu, deminki dersimizde testlerden bahsetmiştim. Kazanla deneme su alınmasına olanak veren musluklardı arkadaşlar onlar da. Ana feed stop valve, yardımcı feed stop valve, ana feed check valve, yardımcı feed check valve, hava valfi, manometre, deli kafası. Bunları okursunuz arkadaşlar. Siz ben şöyle biraz bekleteyim. Hatta zaten bunun şeyini de yükledim ben sisteme. PDF'ini. Oradan da bakabilirsiniz. Sınava girecek olan bir arkadaşımız var mı? Bakıyorum. Yok. İnşallah sınava girerler. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımda çok son güzel bir video çektim. Ona da bir bakın istiyorsanız. Son video 3 dakikalık zaten. Güzelce hani denizcilik etkileşim videosu şey yaptık. Hani millet aklına kalan soruları sorsun. Hani birbirleriyle danışsın orada diye yorum kısmında. Aklınızda bu izleyip oraya bakabilirsiniz. İşinize yarayabilir. Burada arkadaşlar görüyorsunuz yatay bir kazan. Tabii bu sıfır. Biz hiç böyle görmedik. Hep kullanılmış. Gördüğünüz gibi. Burada da bir yine yatay bir kazan görüyorsunuz. Burada da kazan ve aksesuarları. Bütün aksesuarlar üstünde gördüğünüz gibi kazanın. Kırmızı olan arkadaşlar burner'ımız. Yakıtın yapıldığı yakıtı yakmaya yarayan burner'ımız. Seviye kontrol dediği su seviyesi kontrolü arkadaşlar. Bunlar sayesinde kazanın su seviyesi hep belli bir değer aralıklarında tutuluyor.
Yüzey blöf sistemi ne demiştik? Yüzeydeki pisliklerden kazanı arındırdığımız sistem. Basınç kontrolü. Burada da kazanın hep belli basınç aralıklarında çalışması sağlanıyor. Belli basınca düştüğü zaman kazan otomatik devreye giriyor, yakılıyor. İstenilen basınca geldiği zaman da devreden çıkıyor, stop ediyor. Tekrar sistem sürekli devam ediyor. Düşünce belli bir yere geldiği zaman siz istiyorsunuz ki 6 barla 7 bar arasında kalsın basıncı. 6 bar olduğu zaman kazan yanmaya başlıyor. Zaten hemen yanmıyor böyle. Yanması, içeriye hava püskürtülmesi, süpürülmesi, ondan sonra işte yakıtın verilmesi falan derken zaten 2-3 dakikayı buluyor yanması. 6 ile sonra 7 bara çıktığında da stop etsin istiyorsunuz. Onu presostat dediğimiz basınç kısmından ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. 7'de çıkıyor, 6'da devreye giriyor. İsterseniz 6.5, 7.5, 5.5, 6.5 yapabilirsiniz. O artık biraz da kazana bağlı. Ve sizin gemide kullandığınız steam miktarına bağlı olarak değişir. Dip blöfte gördüğünüz gibi neydi? Kazanı drain etmeye yarayan valfimizdi. Emniyet valfi neydi? Kazanı çok yüksek basınçlardan koruyan valf. Demin ne dedik? 6 ile 7 bar arasında çalışmasını istiyorsunuz kazanın dedik. 7 barda ne oluyordu? Kazanı stop etmesini sağlayan sistem vardı. O sistem çalışmadı diyelim. Kazan yanmaya devam etti. Yani stop emrini veremedi kazana. Burner'a stop emrini veremedi. Burner ne oldu? Yanmaya devam etti. Etti, etti. Ne oldu? Ne olacaktır? Basınç sürekli yükselecektir. O yüzden de bu emniyet valfi atıyorum 8 bara ayarlı diyelim. Yandıkça kazan 7.1, 7.2, 7.6, 7.7, 7.8, 8 olacaktır bir yerden sonra sürekli yandığı için. O zaman bu emniyet valfi içerideki basıncı dışarıya verecektir. Açacaktır bu valf yani. Açtığı zaman ne olacaktır? Kazanın içindeki basıncı koruma maksatlı, kazanı koruma maksatlı azaltmaya başlayacaktır. Zaten o emniyet valfi açılırsa kameradan bile duyarsınız arkadaşlar. Anlarsınız ki bir yerde bir sıkıntı var. Hemen gelip kazanı stop edersiniz. Sonra kazan rahatlar zaten. Besleme suyu sistemi de kazanın hiçbir zaman nasıl çaydanlığı susuz çalıştırırsak çaydanlık siyahlaşır, kötü olur, turuncu olur. Ben çok yapıyorum zaten. Unutuyorum böyle altı açık. Burada da kazanı hiçbir zaman susuz bırakmamız gerekiyor.
Yoksa susuz çalışırsa içindeki borular çok farklı, çok ciddi masraflara yol açabilir. O yüzden böyle bir otomatik sistem geliştirilmiş. Tabii ki bu sistem alarm sistemleriyle desteklenmiş. Düşük seviye su alarmı, daha düşük seviye su alarmı gibi, yüksek ya da daha yüksek su alarmı gibi. O yüzden de ne oldu Umut? Soru mu soracaksın?
Hocam pardon ya.
Ha, yanlışlıkla bastım.
Bastım, yanlışlıkla bastım.
Muhabbet kuşum var.
Evet hocam, iki tane hem de.
Ha. Maşallah. Sesleri geliyor. <laughs> Besleme su sistemi de böyle arkadaşlar. Kazanın belli bir su seviyesi arasında kalmasını sağlayan sistem. Burada da burner içindeki bu brûlör kazanı yakıtla beraber yanmasını sağlayan mekanizma. Burada da deminki kazanın bütün hepsinin olduğu sistem arkadaşlar. Economizer artık ezberlemişsinizdir. Ne demek olduğunu da artık iyice öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Reduction Gear ile birlikte. Degazör sistemi demin zaten bahsettik bundan da. Kondens istasyonundan da bahsettik demin. Ne demiştik? Bunun üstünde atmosferik kondenser dediğimiz içinden deniz suyu geçen bir eşanjör bulunuyor. O da bütün enerjisini harcamış olan su buharlarının kazana basılmadan önce burada iyice yoğuşturulup su haline getirilip ondan sonra basmanızı sağlıyor. Eğer geminizde o kimyasal dozaj sistemi yoksa arkadaşlar, o kimyasal maddeleri <coughs> ihtiyacınız oranında buradan da direkt suya aktarabilirsiniz. Sonuçta bu sular da kazana basılacak. Blöf soğutma tankı. Bundan da bahsettik. Şimdi de şeklini görüyorsunuz. Flash buhar tankı. Aynı şekilde. Su yumuşatma ünitesi. Yine su yumuşatma ünitesi. Ben böyle bir sistem hiç çalışmadım açıkçası. İşte kimyasal dozaj sistemi. Eğer bu sistem yoksa geminizde olmayabilir. Genelde oluyor da hani olmayabilir. O zaman da hot well dediğimiz o deminki o tanklara, kondens istasyonlarına direkt kendiniz ölçek ayarlayarak, yani belli ölçülerde, rastgele değil, ayarlayıp kimyasalınızı dozajlayabilirsiniz. Zaten o kimyasallar çok etkili oluyor arkadaşlar. Hemen bir iki hafta içinde su testlerinden de zaten görürsünüz. Çünkü üçüncü mühendisin görevlerinden birisi o su testlerini yapmak.
Görürsünüz. Hemen istenilen seviyeye gelir. Ondan sonra da düzenli bir şekilde atmaya devam edersiniz. Kazan suyu numune soğutucu. Böyle bir sistem yoktu. Biz numuneyi alırdık sabahtan. 3 çayından. Bir de arkadaşlar gemide çay saatleri de vardır. 8'de işe başlarsınız. 10'a kadar. 10'da bir yarım saatlik çay saati vardır. 10.30-12 arası çalışırsınız. 12-1 arası yemek saatidir. 1-3 arası çalışırsınız. 3-3.30 arası yine çay saatidir. 3.30-5 arası çalışırsınız. 5'te genelde paydos oluyor arkadaşlar. Çalışma saatleri böyledir gemide. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu PDF'i sisteme de attım. Oradan da indirip bakabilirsiniz. Hepsini. Yani bu sayfanın çok olması çok sizi şey yapmasın. Çoğu böyle zaten resim, fotoğraf neyse. Burada arkadaşlar su koçu diye bir şey oluyor bu steam devrelerinde, su buhar devrelerinde. Steam valve'ini bir anda çok açarsanız böyle çekiç sesi gibi ses geliyor arkadaşlar. Çat çat çat, sanki bir yerde böyle birileri çekiçle bir yere vuruyormuş gibi gelir. O aslında çekiç sesi değildir. Su çekişlemesi dediğimiz su koçudur arkadaşlar. Küt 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 vurur. O yüzden steam devrelerinde her zaman valve'leri yavaş yavaş açıp yavaş yavaş kapatmak gerekir. Zaten dediğim gibi çok dikkat etmeniz gereken devreler bunlar. O yüzden bu tehlikeyi minimuma indirmek için bu valve'leri olabildiğince yavaş yavaş kapatmakta fayda var. Hatta uzun süreli steam verilmeyen devrelerde steam vermeden önce eğer vermeniz gerekiyorsa güzelce de bir drain etmeniz gerekir. Yoksa bu su çekiştirmesi daha çok olacaktır arkadaşlar. Şunu buradan bir okuyalım bakalım. Su koçu hatta biriken kondensin, yani kondens dediğimiz su buharı arkadaşlar. Fittings, armatür veya buhar kullanan cihazın yüksek hızla çarpmasıyla oluşan gürültüdür. Kondensin yüksek hızda olması büyük bir kinetik enerji taşımasına yol açar. Bu durum tesisat elemanlarının zarar görmesine neden olur. O yüzden dediğim gibi tabii geri Mesela bir tankta arkadaşlar hem steam giriş valfi vardır hem de steam geri dönüş valfi vardır. Drain etmek için de suyu drain etmek için illaki bir yer bulursunuz. O yüzden uzun süreli vermediğiniz, özellikle uzun süreli steam vermediğiniz devrelerde içeride bulunan yoğuşmuş olan suyu drain etmekte çok büyük fayda vardır. Önce drain edersiniz. Sonra geri dönüş valfini açarsınız. Steam giriş valfini çok yavaş yavaş milim milim böyle açmanız gerekir ki bu hem su çekişlemesi, steam çekişlemesi az olsun hem de daha emniyetli bir çalışma olsun. Dediğim gibi yüksek basınçlı su buharı Allah göstermesin çok büyük zararlar verebilir insan vücuduna. O yüzden en dikkat etmeniz gereken devrelerin başında steam devreleri geliyor arkadaşlar. Yakıt sistemlerine bir dahaki hafta geçmek istiyorum. O yüzden buraya başlamayacağım arkadaşlar. Sınava girecek. Volkan. Volkan sınava gireceksin değil mi Volkan? Volkan Karagöz duyuyor musun?
Buyurun hocam.
Hah. Sınava gireceksin değil mi?
Hocam az sonra gireceğim.
Tamamdır.
Şimdi görün.
11'de sınavınız.
En son giriş 11.30 gibi gözüküyor ama.
Aynı en son giriş 11.30 ama 11-11.30 arası sınavınız.
Tamamdır hocam. Sorun yok.
Sana mail, yani mail diyorum ya. Sistemde zaten bütün sınav tarihleri var. Sen tek bu sınava mı gireceksin şey olarak? Mazeret olarak.
Sadece bu hocam.
Sen hiç girememiştin değil mi? Hani girip çıkma olayı olmamıştı.
Yok hocam, o gün hiç giremedim evde olmadığım için.
Tamamdır. Zaten 3 kişi istemiş benden. Bir sen, bir Salim arkadaşımız, bir de Mert Aydın arkadaşımız. Ben üçünüzü de kabul ettim. Yani girsinler dedim sınava.
Sağ olun hocam, teşekkür ediyorum.
Öyle bakalım. İnşallah yüksek not alırsınız. Diğer arkadaşlar zaten şu an yok. Dediğim gibi arkadaşlar ödevlerimizde fazla şey yapmadan bu hafta içi yükleyelim. Çarşambaya kadar yükleyebilirseniz ben çarşamba günü bakacağım.
Hocam ödev konusunda bir şey sorabilir miyim?
Sor Batuhan. Neydi senin konu?
Hocam benim konum crankshaft'ı ve volanın tanımı ve görevleriydi.
Sen mis gibi konu işte, ne güzel.
Hocam ben bunları yaptım yalnız ek olarak da kan mili ve yataklarını yaptım. Ana yatak görevlerini, maddelerini, malzemelerini ve kan milinin görevini, malzemesini yaptım. Bu sorun olur mu hocam?
Olmaz olmaz, sıkıntı yok. İyi iyi öğrenmiş olursun ha.
Aynen ek olarak hocam onları yaptım. Çünkü hani tamam crankshaft konusu uzun ama volan konusu biraz kısa kaldı. Hani bu sefer de slide kısa oldu.
Doğru, olan biraz kısa olabilir aynen. Ya ben o şeye bakmıyorum açıkçası.
Aynen.
Hani önemli olan bana orada benim Tabii çok ha.
Yani sıkmıyor. İnsanı sıkmıyor izlerken, okurken de sıkmıyor aynı şekilde bir akıcılığı var. Tabii siz daha iyi karar verirsiniz hocam.
Ya yani 2-3 sayfa olmasın tabii de hani çok ben şeyine bakmam. Önemli olan içeriği arkadaşlar. Sizin neler öğrendiğiniz önemli olan. Sonuçta bu ödevi araştırırken de öğreneceksiniz.
Ve dizel motorları da yolladım hocam. O da çift zamanlı makinelerdi benimki.
İyi bakalım. Tamam, ben onları çarşamba günü yollayanlara bakacağım, notlandıracağım.
Tamamdır hocam. Tamamdır hocam.
Böyle bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar YouTube kanalında da son videomu güzel bir video çektik Güneşimle. Bakarsanız orada bir etkileşim videosu, soru cevap videosu. Aklınıza takılan şeyleri oradan da sorabilirsiniz bana. Var mı şu anlık sorusu olan? Her şeyle alakalı olabilir. Yoksa arkadaşlar ben yavaştan kapatıyorum. 11'de zaten malzeme sınavımız var. Öyle bakalım. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.
İyi günler hocam.
İyi günler hocam.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz gençler.
Görüşürüz hocam.
Telefonu kapatalım.